100. Bölüm Recep ayının fazileti. Recep ayının ismi tazim ve hürmet manasına gelen Racebe kökünden gelir. Bu ayda tövbe edenlere rahmet saçıldığı ve ibadet edenlerin üzerine nur yağdığı için bu aya yukarıdan dökülüp akmak manasına gelen asab da denilir. Bu aya ayrıca sağır manasına gelen asam da denir. Bu ayda insanlar hiç savaş hissi duymadıklarından bu ad verilmiştir. Bir görüşe göre de Recep cennette bir nehirdir. Bu nehrin suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlı, buzdan daha soğuktur. Bu nehirden sadece Recep ayında oruç tutanlar içebilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Recep ayı Allah'ın ayı, Şaban benim ayım ve Ramazan da ümmetimin ayıdır. Tasavvuf ehli der ki Recep ayı üç kelimeden meydana gelir. Ra, Cim ve Ba harfleri. Ra harfi Allahu Teala'nın rahmeti, Cim harfi kulun cürüm ve günahları, Ba harfi ise Allahu Teala'nın iyiliği manalarına işarettir. Recep kelimesiyle sanki Allahu Teala Celle Celaluhu kulumun günahlarını rahmetim ile iyiliklerimin arasına aldım demiş olmaktadır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kim Recep ayının 27. günü oruç tutarsa o kişi için 60 aylık oruç sevabı yazılır. Recep ayının 27. günü Cibril aleyhisselamın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk defa vahiy ve peygamberlik getirdiği, aynı zamanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İsra ve Miraç hadisesinin gerçekleştiği gündür. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Beni iyi dinleyin. Recep ayı savaş hislerinin duyulmadığı Allah'ın ayıdır. Kim inanarak ve sevabını sadece Allah'tan bekleyerek Recep ayında bir gün oruç tutarsa Allahu Teala'nın en büyük hoşnutluğunu kazanmış olur. Denilir ki Allahu Teala Celle Celaluhu yılın aylarını şu 4 ay ile süslemiştir. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Safer. Şu ayeti kerime bu hususa işaret eder.
Gökleri ve yeri yarattığı günde Allah'ın yazısına göre Allah katında ayların sayısı 12 olup bunlardan 4'ü haram aylardır. İşte bu doğru hesaptır. O aylar içinde Allah'ın koyduğu yasağı çiğneyerek kendinize zulmetmeyin. Ve müşrikler nasıl sizinle topyekün savaşıyorlarsa siz de onlara karşı topyekün savaşın ve bilin ki Allah kötülükten sakınanlarla beraberdir. Bu haram ayların üçü peş peşe ve biri de tek başına olup Recep ayıdır. Nakledildiğine göre Beytül Makdis'te bir kadın Recep ayında her gün 12.000 defa İhlas suresini okurdu. Ayrıca bu kadın yine Recep ayında kaba yünden dokunmuş elbise giyerdi. Kadın hastalandı. Oğluna vefat ederse giyindiği yün elbise ile kendisini defnetmelerini vasiyet etti. Kadın vefat edince oğlu kendisini daha değerli bir kumaş ile kefenledi. Gece anasını rüyasında gördü. Anası kendisine şöyle diyordu: Ben senden razı değilim. Çünkü sen benim vasiyetimi yerine getirmedin. Kadının oğlu korku içinde uykudan uyandı ve yün elbisesini aldı, onunla defnetmek için kabrini açtı. Fakat anasını kabir içinde bulamadı ve şaşırıp kaldı. Bu esnada şöyle bir ses işitti. Recep ayında bize ibadet edeni tek başına ve yalnız bırakmayacağımızı sen bilmiyor musun? Rivayet edildiğine göre Recep ayının ilk cuma günü gecenin 1/3'ü geçince bütün melekler Recep ayında oruç tutanlar için istiğfar ederler. Enes bin Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Kim haram aylarda 3 gün oruç tutarsa kişi için 900 senelik ibadet sevabı yazılır. Bu hadisi şerifi rivayet ettikten sonra Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle der. Bu hadisi şerifi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işitmediysem şu iki kulağım sağır olsun. Güzel bir söz. Haram aylar dörttür. Meleklerin en hayırlıları, en büyükleri dörttür. Allah'ın indirdiği kitapların en faziletlileri dörttür. Abdest azaları dörttür. En faziletli tesbihat şu dört kelimedir. Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Hesabın temeli dörttür. Birler, onlar, yüzler ve binler. Vakitler dörttür. Saat, gün, ay, yıl.
Yılın mevsimleri dörttür. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Varlıkların yapısı dörttür. Sıcaklık, soğukluk, kuruluk, yaşlık. İnsan bedenini etkileyen ana faktörler dörttür. Safra, sevda, kan, balgam. Raşid halifeler dörttür. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Allah hepsinden razı olsun. Eddeylemi Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şu dört gecede hayırları yağmur gibi yağdırır. Kurban Bayramı gecesi, Ramazan Bayramı gecesi, Şaban'ın 15. yani Berat gecesi, Recep ayının ilk gecesi. Yine Eddeylemi Ebu Umame el-Bahili radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet eder. Şu dört gecede dualar reddedilmez. Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının 15. gecesi olan Berat gecesi, Cuma gecesi ve iki bayram, Kurban ve Ramazan bayramları gecesi.